Evet, haftaya esaslı bir giriş yapan Tetikçinin Oğlu dizisinde şu ana dek izlenmeler de hani tepkiler de çok iyi. Ama bir set sızıntısı olarak önümüze düşen bir haber var. Daha doğrusu benim önüme düşen bir haber. Timuçinesen ve yönetmen arasında bir kavga yaşanmış. Yani bir gerginlik de değil, bir kavgadan bahsediliyor. Kavganın sebebi de Timuçin Esen'in hemen hemen birçok şeye müdahale etmesi. Yani bu müdahalelerinden kaynaklı olarak yönetmenle böyle bir ciddi sorunlar yaşadığı söyleniyor. Hatta bu durumdan rahatsız olan Şevket Çoruh'un, yani İskender karakterini oynayan Şevket Çoruh'un kendisinin de buna müdahil olduğu, hatta Timuçin Esen'e bu konuda ona karşı tavır aldığı bile söyleniyor. Tabii bu hani haberin doğruluğu tam şu anda belli değil. Ben de önüme düşen bir haber olarak ben de size aktardım. Doğru mu değil mi onu da ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Ama eğer doğruysa bu film, dizi kendini fazla sürdürmez bu gerginlikten dolayı. Ama doğru değilse, sadece öylesine bir yalan haber üzerine, bir söylenti üzerine ise dizi hiçbir sorun yaşamadan kendi yoluna emin adımlara devam edecek. Çünkü izleyici kitlesi tarafından, halk tarafından bir şekilde bir tepki aldı, bir karşılık aldı. Bu rüzgarın da arkasını alırsa film hiçbir şekilde kendini bozmadan devam eder. Evet, bugün size aktaracağım Tetikçinin Oğlu ile ilgili analiz değil ama bir haberin kendisini sizlerle paylaştım. Bundan sonraki videolarımda da dediğim gibi karakter analizleri ve film analizleri devam edecek.